Sorumuzda yine bir yüzde problemi var. Yüzde probleminde soru kökünü iyi okumanız gerektiğini söylemiştim. Ve soru kökünü öncelikle okuyalım. Buna göre diyor başlangıçtaki defterlerin yüzde kaçı bakın satılmamıştır. Satılan defterleri sormuyor. Satılmamış defterleri soruyor. Bir kırtasiyeci elindeki defterlerin önce yüzde onunu, yüz tane kalemimiz de yazmıyor. Bir dakika. yüz tane defterimiz olsun. Önce bunun yüzde onunu, yüzde onunu sattıktan sonra elinde ne kadar kalır? yüzde doksanı kalır değil mi? Yani doksan tanesi kalır, kalır. yüz defterden doksan tanesi kalır. Daha sonra da bunun yani yüzde doksanının yüzde yirmisini alacağız. yüzde yirmisi satılmış. Bunu nasıl yapacaktık? ona bölü iki ile çarparız. ona böldük doksanı, iki ile çarptık on sekiz. Yani on sekizi satılmış. Geriye o zaman ne olacak? yetmiş ikisi, yüzde yetmiş ikisi ya da yetmiş iki defter geriye kalmış olacak. Yani cevabımız ne olacak? Kalanı sorduğu için bize yetmiş iki olacak. Cevabımız Denizli olacak. Bakın kalem oynatmadan da bunu çözebilirsiniz. Nasıl olur mesela? yüzde onu satıldığına göre yüzde doksanı kaldı. yüzde doksanı da yüzde yirmisi. dokuz ile ikiyi çarptığın zaman on sekiz. on sekizi gitmiş olacak. on ile on sekizini topla yirmi sekiz. yüzden de yirmi sekizi çıkar yetmiş iki. Bakın işlem yapmadan da pratik bir e, matematik hesabı yapabilirsiniz.